Evet. Evet, bugün yirmi dört Ağustos Pazar, yer Çıldır. Burası Profesör Doktor Esfender Korkmaz Çıldır Öğretmen Evi inşaatı. Şu anda elektrik hattı topraklama tesisatını Tekin ustamız gördüğünüz gibi projesine uygun bir biçimde kurdu. İşte bu da ana bağlantı hatlarımız. Üç gün sonra gördüğünüz gibi kabloyu trafoya kadar uzattık. Bir iki gün sonra şehir ana panosundan öğretmen evimize elektrik alacağız. Bunun için tüm altyapı tesisleri tamamlanmış durumda. Çıldır'dan herkese.